Evet. Yine beraberiz. Tüm Türkiye'deki on birinci sınıflar. Selamlar gençler. Hepinizi çok seviyorum. Çember ve daire ikinci videomuzla beraberiz. İyi seyirler diliyorum herkese. Evet, nerede kalmıştık? Hemen söyleyeyim size. Çemberde kirişin özellikleri değil mi? Çemberde kirişin özelliklerinde kalmıştık. Evet, çemberde kirişin özellikleri. Bir çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya böler. Kiriş uzunluğunu iki eş parçaya böler. Çember merkezinden kirişin üzerine indirilen dikmemiz kirişi ortalar. O merkez, A B'miz kiriş. <clears throat> Bir çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen en uzun kiriş çaptır. Evet. <clears throat> Bir çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen en uzun kiriş çaptır. En kısa kiriş ise bu çapa dik olan kiriştir. Unutmayın, en kısa kiriş ise bu çapa dik olan kiriştir. O merkez, A B diktir C D. P noktasından geçen en uzun kiriş C D. En kısa kiriş de A B. Hemen başlayalım. Bir çemberde uzunlukları eşit olan kirişlerin çember merkezine olan uzaklıkları eşittir. Tekrar ediyorum. Bir çemberde e, uzunlukları eşit olan kirişlerin merkeze olan uzaklıkları da birbirine eşittir. Peki çember merkezinden uzaklaşıldıkça kirişin boyu kısalır. Unutmayın. Çember merkezinden uzaklaşıldıkça kirişin boyu kısalır. Çember merkezine yaklaştıkça kirişin boyu uzar ve en uzun kiriş merkezden geçen çaptır canlarım. Devam edelim. <coughs> Örnek on üçteydik. O merkezli çember. O F diktir A B. O E diktir D C. O E eşittir O F. Merkezden eşit uzaklıkta iki tane kirişimiz varmış. O zaman bu kirişlerin uzunlukları birbirine nedir canlarım? Eşittir değil mi? Evet, güzel başlangıç. Hemen başlayalım. Demek ki eşit kirişlerin merkeze olan uzaklıkları da birbirine eşittir. üç x eksi dört eşittir x artı altı yapalım. Değil mi?
iki x eşittir dört artı altı. iki x eşittir on diyelim. X eşittir beştir. üç kere beş on beş, dört çıkartırsanız bu kirişimiz canlarım on birmiş. beş artı altıdan bunun da uzunluğu on birmiş. A B artı C D kaç eder demişler. Doğru yanıt yirmi ikidir. Tamam mı? Doğru cevabımız yirmi iki olarak bulunmalıdır. Hadi devam edelim. <coughs> E, çapı on santim olan şekildeki çemberde C D kirişi merkeze A B kirişinden daha yakındır. C D kirişi A B kirişinden daha yakınmış merkeze. O zaman C D kirişi daha yakınsa C D kirişinin boyu A B kirişinin boyundan daha fazladır. Doğru mu? Ve de e, ikisi de tabii merkezden geçen kirişten daha kısadırlar. O zaman A B ve C D'yi kıyaslamamız gerekirse C D kirişi merkeze A B kirişinden daha yakındır diyor. C D kirişi daha yakınsa C D kirişinin uzunluğu A B kirişinin uzunluğundan daha büyüktür. X artı dört küçüktür iki x artı bir. Onun da uzunluğu küçüktür. Çapı on demişler. Merkezden geçen kiriş en uzun kirişti. Çap da on olduğuna göre o zaman böyle bir durum var. Hadi başlayalım bakalım. Hem e, böyle bir eşitsizliği çözmüş oluruz hem de yorumlamış oluruz beraber. Bir bu tarafı çözeceğiz. Bir de bu tarafı çözmemiz lazım. Başlıyorum. iki x'ten bir x giderse burada ne kalır? bir x değil mi? Evet. dörtten bir giderse burada üç kalır. İkinci tarafa bakalım. iki x artı bir küçüktür. Onu çözmemiz lazım. biri bu tarafa atarsak iki x küçüktür dokuzdur canlarım. Evet. Hem üçten büyük hem de iki katı dokuzdan küçük olan tam sayı kimdir? Evet. Düşünün bakalım. X tam sayısı dörttür değil mi? X tam sayısı eşittir dörttür. Gördünüz mü?
<coughs> Cevap X tam sayımız dörtmüş. Anladık mı? Devam ediyoruz. Güzel bir soruydu. Evet. Ee, A B kirişmiş. O merkezli çemberimiz varmış. O C beşmiş. A C'miz altıymış. C B'miz de dörtmüş. Çemberin yarıçapı nedir diyorlar. Tamam. Ee, şu bilgiyi unutmayalım. Şu bilgiyi unutmayalım. Bu da temel bilgilerden bir tanesiydi. Merkezden, merkezden kirişin üzerine daima ne indirilir? Dikme indirilir. Ve bu indirilen dikme kirişin uzunluğunu iki eş parçaya böler. Bunu bilmemiz lazım. Demek ki altı artı dört ondur. O zaman buraya beş kalır. Bu tarafa da beş kalması gerekir. Burası yarıçap. Burası da yarıçap. Burası merkezimiz. Burası A ve burası da B olmak üzere. Hemen indirelim biz buradan C'mizi. O zaman buraya kadar bir, şu parçamız bir, beşten bir çıkarsa buraya da ne kalır? dört kalır. Yani merkezden, merkezden A B kirişimizin üzerine dikme indirdiğimiz zaman onu iki eş parçaya böldü. beşe beş. dördü buradaydı zaten. Buraya bir kaldı. Burası beşmiş zaten. Buraya da H dersek, yüksekliğimize de H dersek hemen H'yi bulalım. Evet. beşin karesi eşittir H kare artı bir değil mi? H kareye kaç kaldı? yirmi beşten bir çıkarsa yirmi beşten bir çıkarsa H kare eşittir yirmi dört olarak bulunur. Daha sonra bir Pisagor daha yapalım lütfen. Bir Pisagor daha yapalım isterseniz. Şurada güzelce bir Pisagor daha yapalım. Nasıl yaparız? Hemen evet. R kare eşittir. R kare eşittir. beşin karesi artı H kare. H kare kaçtı? yirmi dörttü. beşin karesi kaçtı? yirmi beşti. yirmi beş artı yirmi dört kırk dokuz. O zaman yarıçapımız kaç gelirmiş? yedi olarak bulunurmuş. Evet, en son yaptığımız Pisagor şurada çocuklar. Bu tarafta. Gördüğünüz gibi en son bu taraftaydı. Tamam mı?
<coughs> Evet. En son burada Pisagor yaptık. H kare artı yirmi beş eşittir R kareden R eşittir yedi olarak bulunur. Devam ediyorum sizin için. Örnek on altıya bakalım. Evet. B D çembere teğetmiş. Merkezden teğet olan noktaya dikme indirilir bir kere. Oradan başlayayım ben. Merkezden teğet olunan noktaya daima bir dikme indirilir. Tamam. Merkezden A C kirişimin üzerine dikme indirirsem iki eş parçaya bölerim. Onu da yapalım isterseniz. Şurayı iki eş parçaya bölerim. Şu A C'yi ama. Aman dikkat. A C'yi böleriz. E burası doksan, doksan, yüz seksen, doksan daha iki yüz yetmiş. O zaman buraya kaç kaldı? doksan kaldı. Şu uzunluk altı ise bu uzunluk da kaçtır? altıdır. Gördüğünüz gibi O merkezli çemberin yarıçapı onmuş. O merkezli çemberin yarıçapı on olduğuna göre merkezden merkezle çember üzerini birleştirdiğimiz zaman yarıçaptı. Gördünüz mü? altı, sekiz ne üçgeni? on üçgeni. O zaman burası sekizmiş canlarım. Buraya kaç kaldı? Buraya da sekiz kaldı değil mi? Evet. Ee, B C kaçtır diyorlar. B C'miz kaçtır diyorlar. Hemen e, onu da yapalım sizinle. Evet. Nereyi yapmadık? Heh. Merkezden çember üzerine birleştirilen doğru parçasının uzunluğu yarıçaptı. Demek ki burası da on olduğuna göre gördüğünüz gibi burada bir dikdörtgen var. Gizli bir dikdörtgen var. sekiz. Buraya kaç kalır C B'ye, değil mi? C B'miz eşittir ikidir. Evet. C B eşittir iki olarak bulunur. <coughs> C B iki olarak bulunurmuş. Bakalım doğru. Örnek on yedimize bakalım. A B C D karesinde B C çembere E noktasında teğettir. B C çembere E noktasında teğettir dedik. E noktasında teğetse çemberin merkezini kendimiz seçelim isterseniz. Kendimiz atıyorum O merkez olarak belirleyelim. Merkezden teğet olunan noktaya dikme indirilir. Ayrıca A B C D karedir. Buna dikkat edelim. A B C D'nin kare olduğunu da unutmayalım. Yani şunun devamı da şöyle olacak. Baktığımız zaman karenin, e, karenin bir kenarı sekizmiş. Karemizin bir kenarı sekizmiş zaten. Karenin bir kenarı sekizmiş. Tamam. Burası sekiz.
Merkezden, merkezden e, A D kirişinin üzerine indirdiğimizi düşünürsek kirişe indirilen dikme iki eş parçaya böler demiştik. O zaman burası dört ise burası da dörttür. O zaman bakalım ee, başka ne söyleyebiliriz? Evet. O ile E arası yarı çaptı. O ile E arası yarı çaptı. Ondan sonra geriye kalan kısımda sekizden çıkartırız. Karenin bir kenarı da sekizdi. O zaman buraya sekiz eksi R kaldı. Merkezle, merkezle çember üzerine birleştirdiğimizde de yarı çapmış. O halde gördünüz mü? üç, dört, beş üçgeni. Çocuklar üç, dört, beş üçgeni ile karşılaştık. O halde çember yarıçapımız beşmiş. Nasıl? Karenin bir kenarının sekiz olduğunu unutmayın. Karenin bir kenarı sekiz ise e, merkezle O ile E arası uzaklık R yarıçapa eşit olacak. Geriye kalan kısımda sekiz eksi R olacaktır. üç, dört, beş üçgeni var. Oradan yarıçapımız beş olarak bulunur. Evet. Hemen örnek on sekize bakalım isterseniz. Ee, A B eşittir sekizmiş. O merkezli çembere D doğrusu D noktasında teğettir diyor. Merkezden bir kere teğet olunan noktaya ne indirilirdi? Merkezden teğet olunan noktaya daima bir dikme indirilirdi. Tamam. A B'miz sekizmiş. Bu arada kirişe de dikme indirilirdi. Kirişe de dikme indirilirdi. Yani burası dört. sekizi ikiye bölersek bu kısım da dört olacak. iki O C üç C D eşitmiş. Yani altıda buluşurlar çocuklar. O C'ye üç X dersek biz O C'ye eğer üç X dersek C D'de iki X olur. E, merkezden çember üzerine beş X'miş. O zaman burası yarıçaptır. Evet. Gördüğünüz gibi üç, dört, beş üçgeni. Yani x eşittir birmiş. X eşittir birmiş. üç x dediğimiz yer üçmüş. Ve yarıçapımız da evet iki x'i soruyorlarmış zaten bizden. iki x eşittir iki olarak bulunur. Gördüğünüz gibi sadece ne yaptın Sarp hocam derseniz A B'de paralel D demişler zaten. Ee, çember merkezinden kirişin üzerine dikme indirdik. İki eş parçaya böldük. Çember merkezinden teğet doğrusuna dikme indirdik. Dikme indirdik. O indirdiğimiz dikme de yarıçap kadardı. Orası da beş x olacağına göre beş x de e, üç, üç x, dört x, beş x'ten x eşittir bir olarak bulundu. Yarıçapımız beş oldu. Buraya kadar üçmüş. Burada oran orantı yaptık. Geri kalan kısım iki x'miş. Cevap ikiymiş. <coughs> Evet. Cevap ikiymiş. Doğru yanıtımız ikiymiş. Hemen on dokuzuncu sorumuza geçelim. Çok güzel bir soru daha var. Nesibe Aydın Yayınları ile beraberiz. O merkezli çemberde O, B, C, D noktaları doğrusal. O B eşittir B C eşittir C D. B'den geçen en kısa kirişin uzunluğu sekiz karekök iki. Ne demiştik çocuklar? Ee, çap, çap göreceğiniz en uzun kiriştir. Çap en uzun kiriştir. Çap üzerinde herhangi bir nokta işaretlenirse o noktadan e, şeye, çapa olan dik doğru, dik kiriş en kısa kiriş uzunluğudur demiştik. B'den geçen en kısa kiriş uzunluğuna eşittir demiştik. Hatırladınız mı? Evet. Sizin için daha büyüğünü çizmem lazım. Daha iyi anlamanızı istiyorum. Şöyle yapalım. Bu bir. Bu iki. Bu da üç olsun isterseniz. Evet. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Ne demiştik? O, B, C. Burası neydi? D'ydi. Evet. Çember merkezinden, çember merkezinden kirişlerin üzerine ne indirilirdi? Dikme indirilirdi, değil mi? Evet. Çember merkezinden dikmeler indirilirdi. O B eşittir B C eşittir C D'ymiş. Demek ki burası bir x ise burası da bir x, burası da bir x'miş. Aynı zamanda çember merkeziyle çemberin üzerinde işaretlediğimiz noktalar neydi canlarım? Yarıçaptı. Yani üç x kadar. Yani burası da üç x kadar. Doğru mu? Tekrar ediyorum. Çember merkezinden çember üzerine indirilen, çember merkezinden çember üzerine olan uzaklıklar yarıçap kadardı. üç x kadardı. Gördüğünüz gibi burası da üç x, burası da üç x. Oradaki dik üçgenleri görebiliyor musunuz? Evet. B'den geçen en kısa kirişin uzunluğu sekiz karekök iki diyorlar. B'den geçen en kısa kirişin uzunluğu sekiz karekök iki ise buraya dört karekök iki kalır ve şuraya da ne kalır? Şu uzunluğa da kaç kalır? dört karekök iki kalır. Demek ki birinci dik üçgenimizden hemen x'i bulalım. Birinci dik üçgenimizden hemen x'i bulalım. Yani şöyle bir dik üçgenimiz oluştu. Hemen size çizmek istiyorum. Birinci dik üçgenimiz şurası x.
Burası üç x. Burası da dört karekök iki oldu. dokuz x kare eşittir x kare artı otuz iki. dokuz x kare eşittir x kare artı otuz iki. sekiz x kare eşittir otuz iki. X kare eşittir dört. X eşittir ikiymiş. O halde C'den geçen en kısa kirişin uzunluğu nedir diyorlar. Yani burayı soruyorlardı bizden. Burayı ve burayı soruyorlardı. O zaman hemen şurayı bulalım. iki x değil mi? Şurası ne? üç x. Biz burayı bilmiyoruz. Evet, üç x eşittir altı. Burası iki x eşittir dört. otuz altı eşittir on altı artı yirmiden burası iki karekök beş olarak bulunur. Ama e, tabii ki C'den geçen en kısa kirişin uzunluğunu istedikleri için iki karekök beş bu tarafa, iki karekök beş de bu tarafa olursa B, C'den geçen en kısa kirişin uzunluğu da dört karekök beş olarak bulunur. C'den geçen <coughs> en kısa kirişin uzunluğu dediğim gibi dört karekök beş olarak bulunur. Evet, bu soruyu size bir tekrar etmek istiyorum. Lütfen. Yani B'den geçen en kısa kiriş bir kere ne olacak? Gördüğünüz gibi e, çapa dik olacak. C'den geçen en kısa kiriş de çapa dik olacak canlarım. Evet. Buraya x demiştik. Buraya x demiştik. Buraya x demiştik. Üzerinden geçiyorum sadece sizin için. Ee, biz burayı birleştirdiğimiz zaman, merkezle burayı birleştirdiğimiz zaman burası üç x. Gördüğünüz gibi. Birinci yapmanız gereken Pisagor'u gördünüz mü şimdi daha net? X, gördüğünüz gibi üç x, B'den geçen kiriş, en kısa kirişin uzunluğu sekiz karekök iki ise buraya kaç kaldı? dört karekök iki kaldı değil mi? Heh. İlk başta yaptığımız Pisagor buydu. Oradan x'i iki buldunuz. X'i iki buldunuz, unutmayın. X'i iki buldunuz. iki, altı, dört karekök iki üçgeniymiş. Buraya kadar tamam mı? Daha sonra, daha sonra, daha sonra biz şeyi bulmak istedik. C'den geçen en kısa kirişi bulmak istedik. Tabii merkezden kirişin üzerine indirilen dikme bunu iki eş parçaya bölmüştü ama biz şu uzunluğu bulmak için, şu uzunluğu bulmak için tekrardan merkezle, merkezle çember üzerini birleştirdik. O da yarıçap kadardı. Burası da altı geldi.
altı, iki x de dörttü. altı, dört ve Pisagor yaptık. iki karekök beş bulduk. Oradan da y'yi iki karekök beş bulunca iki karekök beş, iki karekök beş daha dört karekök beş olarak bulundu. Çok kaliteli, güzel bir soru. Lütfen evde daha büyük bir şekilde çizin ve anlamaya çalışın. Yine anlamazsanız cep telefonu numaram hakkında kısmında var. Ee, kanalımızın hakkında kısmına bakabilirsiniz ve bana ulaşabilirsiniz. Tekrar ben size daha büyüğünü çizip atarım. Devam edelim. Cevabımız kaç demiştik buraya? dört karekök beş olarak bulunmuştu. Bakalım. Doğru. <coughs> Şimdi burada güzel bir sorumuz daha var. Yine Nesibe Aydın yayınlarından çok kaliteli bir soruyla karşı karşıyayız. Şekildeki odanın alt ve üst zeminleri eş çember yayları şeklindedir. Eş çember yayları şeklindedir. Bu odaya giriş yay merkezinden iki yüz kırk santim uzaklıktaki bir kapıyla sağlanıyor. Yay merkezinden diyor. Çember yayının merkezini kastediyorlar. E, kapı A noktasından menteşeli ve B noktasından A noktasından menteşeliymiş. Yani B'den içeriye doğru en fazla yüz yirmi derece olarak açıyormuşuz zaten. Evet. Yani buradan yüz yirmi derecelik bir açılış yapalım. Yani buradan kapımızı açacağız. Ee, o zaman gelin buradan bir başlayalım. Bu da çok güzel bir soru. Lütfen dikkatlice dinleyin. Yani B'miz buraya geldi. Buradan buraya geldi. Anlaştık mı? A B'miz açıldı. Gördüğünüz gibi oradan buraya geldi. E, menteşemiz A'da. Yani kapı açıldı şu anda. Burası yüz yirmi derece. Buranın yüz yirmi derece olduğunu biz biliyoruz. Artı bir bilgimiz var. Artı bir bilgimiz var. Ee, yay merkezinden, yay merkezinden canlarım, yay merkezinden e, ne dedik? Kaçtı? Ben orayı atladım galiba. Hemen bakmak istiyorum. Yay merkezinden iki yüz kırk santim uzaklıkta bir kapımız varmış. Tamam. iki yüz kırk demişler. Hemen beraberce bakalım. Buradan iki yüz kırk santim uzaklıktaymış. Kapımız burada. Peki burası iki yüz kırkmış. Ee, gördüğümüz gibi. Tamam.
<coughs> Şimdi bu aynı kiriş olacağına göre, bununla bu aynı kiriş olacağına göre bu tarafa da e, uzaklığı iki yüz kırk olmaz mı? Olur. Buraya olan uzaklığımız da iki yüz kırk olur. O zaman başlayalım. iki yüz kırka iki yüz kırklık bir uzaklığımız var. Merkezle, merkezle A'yı birleştirdiğimizi düşünelim. Merke-, e, o zaman burası açıortay olmak zorunda olur. Öyle değil mi? Burası açıortaya dönüşmüş olur. Çünkü, e, şeyden açıortayın üzerinden kollara indirilen dikmelerin uzunlukları da birbirine eşittir. Aynı zamanda buralar da eşittir baktığımız zaman. Hemen, e, o zaman şu yüz yirmiyi bir parçalayalım. yüz yirmi dereceyi parçalayalım. Oradan bir açıortayımızı geçirelim derim. Ne dersiniz? Evet canlarım. Buradan O ile A'yı birleştirdiğimizi düşünelim. O zaman buraya kaç kaldı? altmış. Buraya kaç kaldı? Buraya da altmış. Buraya kaç kaldı? otuz. Ee, buraya kaç kaldı? Yine otuz olarak bulundu. Ee, hipotenüs değil, altmış derecenin karşısı iki yüz kırkmış. Hmm. altmış derecenin karşısı iki yüz kırk ise otuz derecenin karşısı karekök üçe bölmeniz lazım. iki yüz kırkı karekök <clears throat> üçe bölmeniz lazım. iki yüz bölü kırk, iki yüz bölü karekök üç eşittir. iki yüz kırk bölü üç seksen karekök üç olması gerekir. seksen karekök üç. otuzun karşısı seksen karekök üç ise otuzun karşısı seksen karekök üç ise o zaman hipotenüsünüzde, yani yarıçap uzunluğunuzda ne olmalıdır? Yarıçap uzunluğunuzda eşittir. <clears throat> İki katı olması lazım. Yarıçap uzunluğumuzda yüz altmış karekök üç olarak bulunur. Bu arada A B uzaklığını da istemişlerdi. E, merkezden indirilen dikme A B kirişini yarıya böler demiştik. Burası seksen karekök üç ise şurası da seksen karekök üçtür. Yani seksen seksen daha, o da yüz altmış karekök üç olması gereklidir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci videomuzun sonuna geldik. Çember ve daire üçüncü videomuzla yine görüşmek üzere. İyi, e, hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.